Değerli, değerli basın emekçileri, hepinizi öncelikle saygıyla selamlıyoruz. Bugün Grup Başkan Vekilimiz Sezai Temelli, Hukuk İşlerinden sorumlu Eş Genel Başkan Yardımcımız Öztürk Türkdoğan'la Sayın Adalet Bakanı'yla bir görüşme gerçekleştirdik. Bu görüşme <clears throat> İmralı heyetimizin aslında Sayın Cumhurbaşkanı'yla yaptığı görüşmeden sonra planlanmıştı. Ama ne yazık ki İmralı heyet üyemiz ve Meclis Başkan Vekilimiz Sayın Sırrı Süreyya Önder'in hastalığı nedeniyle erteledik ve bugün de onlar olmadan bu görüşmeyi gerçekleştirdik. Bu vesileyle bir kez daha umutlu bekleyişimizi sürdürdüğümüzü ve yatağında hastalığına direnen Sırrı Süreyya Önder arkadaşımıza, Meclis Başkan Vekilimize, İmralı heyet üyemize geçmiş olsun dileklerimizi buradan bir kez daha iletmek istiyoruz. Evet, Sayın Adalet Bakanı'yla aslında 1 Ekim'den beri başlayan tartışmalar vesilesiyle bunun sürece yapacağı katkıları, yasal düzenlemeleri geniş bir zeminde konuşma fırsatı bulduk. Öncelikle tartışma başlığımız, öncelikle konuşma başlığımızın İmralı'da bulunan ve 27 Şubat çağrısıyla da Türkiye'de yeni bir dönemin kapısını aralayan, Kürt sorunu demokratik çözümünde yeni bir eşik atlamamızı sağlayan Sayın Öcalan'ın çalışma koşulları, sağlık koşullarının olduğunu ifade etmek isterim. Bu konuda Sayın Bakan'a tecrit koşullarında bu sürece Sayın Öcalan'ın katkı sunamayacağını, sürecin ilerletilmesi açısından Sayın Öcalan'ın koşullarının en önemli başlık olduğunu ve derhal bir an önce artık bu koşulların amasız fakatsız düzeltilmesi gerektiğini kendilerine ifade ettik. Bu konuda sanırım önümüzdeki dönemde bu bazı gelişmeler görme şansımız da olacak. Özellikle İmralı heyeti dışında oraya farklı heyetlerin gitmesi, farklı milletvekillerinin, farklı siyasi partilerin, aydınların, yazarların, gazetecilerin gitmesi ve yine Sayın Öcalan'ın görmek istediği, görüşmek istediği bazı aydınların, yazarların, gazetecilerin adaya gitmesi, onunla temasta bulunmasının çok önemli olduğunun altını çizdik. Bu anlamıyla bu konuda da bakanlığın hızla adım atması gerektiğini ifade ettik. Tabii bunun dışında da biliyorsunuz Türkiye'de adalet sistemiyle ilgili çok geniş sorunlar var. Bunları da kapsamlı bir şekilde ele alma şansımız oldu. Bizim için en önemli temel başlıklardan birisi halihazırda cezaevinde bulunan hasta mapuslar başlığı. Gerçek anlamda bunun ne insani, ne vicdani, ne de hukuki olmadığını her birimiz biliyoruz. O anlamıyla hasta mapuslar açısından hızla bir düzenleme yapılması, halihazırda adli tıp raporları alanların hızla cezaevinden salıverilmesi konusunda da görüş ve düşüncelerimizi kendilerine yine ifade ettik. Bu konudaki taleplerimizi kendilerine ilettik. Yine kamuoyunda Covid yasası olarak bilinen aslında Covid pandemi döneminde cezaevinden Şartlı salıverilme koşullarını düzenleyen ama onun içerisinde örgütlü suçları istisna tutan yasal düzenlemede biliyorsunuz bir infaz paketi düzenlemesi var. Oradaki bu örgütlü suçları istisna tutan meselenin ortadan kaldırılması ve gerçek anlamda herkesi kapsayan eşitlikçi bir yaklaşımın gözetilmesi gerektiğini de kendilerine ifade ettik. Yine özellikle bu önümüze gelecek olan infaz paketinde biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi'nin daha önce de iptal ettiği örgüte üye olmamakla beraber örgüt adına suç işleme maddesi vardı. Anayasa Mahkemesi bunu iade etmişti ama ne yazık ki meclisten geldiği gibi aynı şekilde düzenlendi, geçti. Şimdi yeniden pakete konulmasına dair bazı bilgiler aldık. Bunun mutlaka amasız fakatsız ortadan kaldırılması asla kabul edilemedi. Bu anlamıyla Anayasa Mahkemesi'nin kararına uygun bir düzenleme yapma beklentimizi yine kendilerine ifade etmiş olduk. Bu anlamıyla özellikle yine en büyük sorunlardan birisi olan cezaevindeki mapusların cezalarını yatmış olmalarına rağmen idari gözlem kurulu kararlarıyla tamamen sübjektif, tamamen keyfe keder gerekçelerle insanların cezalarını çekmiş olmalarına rağmen cezaevinde kalmalarını sağlayan bu meselenin, bu idari gözlem kurullarının reforme edilmesi, gözden geçirilmesi, bu kurulların demokratikleştirilmesi ama bununla beraber de bütün bu gözlem kurulu kararlarının kriterlere, yani objektif kriterlere göre karar vermesi gerektiğini kendilerine ifade ettik ve bu anlamıyla gelecek ilk pakette de idari gözlem kurullarının bu keyfe keder, gerçek anlamda aslında ikinci bir cezalandırma mekanizması olan bu kurulun demokratikleşmesi, yapısının demokratikleşmesi, kararlarının da objektif kriterlere göre vermesi gerektiğine dair bir düzenlemenin hızla gelecek ilk yasal pakete, ilk pakete konulması gerektiğini ifade etmiş olalım. Bütün bunların dışında yine idari gözlem kurullarının keyfe kederliği dışında aslında mapusların hak arama, cezaevindeki koşulların düzeltilmesi için yaptıkları eylem ve etkinlikler nedeniyle aldıkları disiplin cezalarının da yine iyi şartlı olma, iyi halli olma meselesinde bir kriter olduğunu görüyoruz. Bu anlamıyla bu disiplin cezalarının gerçek anlamda yeniden düzenlenmesi, bu kadar hızlı mapusun aslında cezaevi koşullarını düzeltilmesini istemesi nedeniyle yaptığı eylemlerin bile bir disiplin suçu kapsamına alınmasının kabul edilemez olduğunu, hele de bunun şartlı tahliyeye esas alınması, bu hükme esas alınmasının kabul kabul edilemez olduğunu da kendilerine ifade ettik. Bu anlamıyla bu başlıklarda genel bir tartışma yürüttüğümüzü, taleplerimizi, kamuoyunun beklentisini, halkımızın beklentisini ilk elden kendilerine ifade etme, anlatma imkanı bulduk. Bize bu fırsatı verdikleri için de Sayın Bakan'a ve heyetine de teşekkür ediyoruz.
Sayın Bakan'ın yanıtı ne oldu peki? Özellikle Öcalan'ın tecriti konusunda ve söylediğiniz diğer infaz yasası ile ilgili istediğiniz düzenlemelere yanıtı ne oldu?
Bütün bunları karşılıklı konuşma fırsatı bulduk. Sayın Bakan da dikkatle bunları not etti. Zaten bazı yasal düzenlemeler gerçekten aslında hepimiz açısından ortak belirlemelerimiz var. Yani birçok hakkaniyetsiz, haksız, eşitliğe aykırı yasal düzenleme olduğunu herkes çok iyi biliyor. Örneğin Covid yasası çıktığı zaman pandemi sadece normal adli tutuklak mahpusları kapsayan bir şey değil. Cezaevinde olan herkese yönelik bir riskti ama orada örgütlü suçlar istisna tutulmuştu. Örneğin bunun hakkaniyetsizliğini, kabul edilemezliğini ifade ettik. Kendileri de bu konuda çalışacaklarını ifade ettiler. Söylediğimiz her başlığı dikkatle not ettiler ve bu konuda çalışacaklarını, bu konuda gelecek dönemde, önümüz dönemde de karşılıklı görüş alışverişinde bulunacağımızı teyit etmiş olduk.
Efendim, Öcalan'a umut hakkı gündeme geldi mi?
Sayın Öcalan'ın çalışma koşulları, sağlık güvenlik koşullarını kapsamlı bir şekilde değerlendirdik.
Peki efendim, terör örgütü üyelerinin silah bırakması, kendini feshetmesi halinde örgüt üyeleriyle ilgili bir yasal düzenleme bu gündeme geldi mi?
Hayır, böyle bir gündemi şu an için konuşmadık.
Selahattin Demirtaş başta olmak üzere siyasi tutuklularla ilgili ne söylediğiniz, yanıt ne oldu? Gündeme geldi mi ya da Demirtaş özelinde bir durum?
Çok kapsamlı bu konuda da Kobani davası da diğer başlıklarda da değerlendirmeler yaptık arkadaşlar.
26 Nisan'da bir ulusal kongre toplanacak Mazlum Abdi. Bununla ilgili bir davet aldınız mı? Bir katılım olacak mı DEM Parti olarak?
Yani onu Dış İlişkiler Komisyonumuz yanıt versin. Şu anda bunu teyit edecek durumda değilim açıkçası.
Yeni bir görüşme olacak mı efendim Bakan Bey'le önümüzdeki dönemde?
İhtiyaç olduğunda görüş alışverişinde bulunmak üzere her zaman bir araya gelme konusunda sözleştik.
Efendim, İmralı'ya tekrar ziyaret olur mu bu görüşmeden sonra?
Şöyle, şu anda zaten bir görüşme yapıldı biliyorsunuz. Sayın Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumu nedeniyle İmralı heyeti üyemiz Sayın Pervin Buldan ve avukatı Özgür Erol bir ziyaret gerçekleştirdiler. Bundan sonra da bu ziyaretlerin ihtiyaç duyulduğu halde demin de söylediğim kapsamda sadece heyetimizin değil farklı heyetlerinde, farklı kişilerin de gitmesi yönünde biz ifade ettik. Sanırım bu konuda da bazı gelişmeler olacak. Bunu da yakında hep beraber göreceğiz.
Efendim, Meclis Başkanı ve diğer siyasi parti grupları ne zaman ziyaret edilir acaba?
Bunu Merkez Yürütme Kurulumuz takvimini ortaya koyacak arkadaşlar. Ondan sonra sizlere duyuracağız. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler efendim.